Evet. İsminiz ve soy isminiz?
Emel Şiker.
Ee, Emel Hanım, deprem süreci zor bir süreç. Burada nasıl gidiyor hayat?
Ya burada hem zor hem iyi. Yani karışık desem. Yani çocuklar biraz yapabilecekleri şu an hani okul olmadığı için biraz okullar açılınca belki daha iyi olur. Çok şükür yani inşallah atlatacağız. Allah kimsenin başına vermesin. Yani ya ihtiyaçlarımız da var.
Evet.
Yani bazı eksiklerimiz tamamlanıyor ama işte biraz korkularımız da var açıkçası. İnsan ister istemez hala korkuyor. Yani bilmiyorum yani hayat şartları zor yani demek istediğim.
Okulun açılması e, süreç olarak yaklaştığında e, o hazırlık aşaması nasıldı sizin için?
Ya işte benim oğlum yani dört tane çocuğum var okuyan, elinizden öper. Birisi daha yeni başlayacak ilkokula, birisi ortaokul. Her biri işte diyor anne ben şimdi bazı okullar yıkıldığı için hani ben farklı okulda yapabilecek miyim? Biraz endişeler var tabii. Ama inşallah hep birlikte aşacağız yani inşallah.
Şu an Yetim Vakfı burada ve size okul çantaları, kırtasiye malzemeleri hediye ediyor. Bu hediye sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ya çok anlamı var aslında. Yani bir kalem, bir defter bile çok anlamı var. Allah razı olsun gerçek düşünmeleri, bizi düşünmeleri, ele uzatan bütün herkese çok teşekkür ediyoruz. Yani çocukların çünkü o kalemi tutmaları bile şey yapmaları çok önemli bir şey. Yani en azından belki hani bir şeyi unutturabilir. Yani sevinçleri bile. Ama benim oğlum küçük oğlum anne diyor çanta dağıtıyorlar seviniyor. Oğlum sana da alacağım dedim zaten. Yani çocukları seviniyorlar. Böyle şeylere çok boyama kalemi olsun, boya yapmayı çok seviyor benim küçük oğlan. Mesela boyamayı da seviyor. Her şeyi seviniyorlar yani küçükler oldukları için. Allah razı olsun.
Yetim Vakfı biliyorsunuz deprem sürecinde de buradaydı. Yemek dağıtımları yapıldı, psikososyal etkinlikler oldu, psikologlarımız buradaydı. O süreçten biraz bahseder misiniz? Sizi e, biraz rahatlattı diyebilir miyiz bir nebze?
Aynen. Evet biraz daha iyi oldu. Yani ben bile psikoloğa gittim çünkü depremden sonra baya biraz şey olduk. Yani hepimiz gergin olduk. Yani streslerimiz. Yani davranışlarımız bile değişti desem yani korkudan dolayı aile içinde yani çocuklarım ben geçen en küçük çocuğumu mesela psikoloğa gönderdim. Orada o anne güldürme oyunu yaptık dedi. Sevinmiş yani çok iyi şeyler geçirmiş. Yani haftada bir iki defa götürüyorum yani iyi geliyor. Yani eminim okullar açılınca daha iyi olacaklar. En azından arkadaş ortamı, okul biraz daha iyi olacağını düşünüyorum inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Kim elini uzatıp yardım ediyorsa Allah herkesten razı olsun. Ee, bizim yaşadıklarımızı onlara yaşatmasın diyorum.
Amin.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
İsminizi ve soy isminizi alabilir miyim?
Yasemin Korkmaz.
Yasemin Hanım, deprem süreci çok zorlu bir süreç. Yetim Vakfı depremin ilk gününde buradaydı. Yemek dağıtımı, e, psikososyal destek, çocuklarla oyun terapileri falan yapıldı. Kışın buradaydı. Şu an hava e, yaz, mevsim.
Ve yine burada e, kırtasiye sürecinde de size hediyeler dağıtılıyor.
Evet.
E, bu e, hediyeler sizin için ne anlam ifade ediyor?
Herkesten, hani tüm hayırseverlerden Allah razı olsun. Bunun için hani şey çocuklar çok mutlu. Dışarıda zaten çocukların sevincini hani az sonra görürsünüz. Emin olun hani şey bazı aileler bu sıraya belki girmek bile istemiyor ama onların sevinçleriyle hani o çantaları alacaklar, onların mutluluğu olduğu için sıralara giriliyor. Hani yemek konusunda, e, kılık kıyafet konusunda her türlü bütün destekler buraya geliyor.
Bu hediye e, bütün ihtiyacı karşılıyor. Senelik kırtasiye ihtiyacını karşılıyor bir çocuğun. E, üzerinizden bir nebze de olsa yük kalktı diyebilir miyiz?
Tabii ki muhakkak, çünkü bütün eşyalarımız, her şeyimiz gitti. Hani çocuklar ufacık bir hediye bile görse emin olun buna çok seviniyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Depremden sonra e, kırtasiye yardımıyla geldi. Bu ihtiyaçların e, bir nebze de olsa karşılanması sizi mutlu ediyor mu? Bu tür hayır sahiplerinden gelen bağışlarla ilgili ne hissediyorsunuz? Çocuklarda nasıl bir mutluluğa dönüşüyor? Biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de e, gerçekten e, seviniyorlar. Az önce çantayı duyar duymaz hani bir sevinçleri var. Siz görmelisiniz çocukların. Aa anne çanta verecekler, işte okula geri gideceğiz, arkadaşlarımız geri olacak. Deyişleri bizi o kadar mutlu ediyor ki. Öyle şeyler olunca az da olsa tebessüm ediyoruz, az da olsa seviniyoruz. Hem çocuklarımızın sevinci bize katkı veriyor, hem de yapılanlar yardımları görünce de daha çok ayaklanmaya başlıyoruz. Ayağa kalkmaya çalışıyoruz işte bir şekilde. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun herkesten. Ee, şehir içi olsun, yurt dışı olsun. Hani bütün memleketlerimizden. Ee, Rabbim kimseye yaşatmasın yaşadığımızı. İnşallah kimse yaşamaz. Ee, Allah yardımcımız olsun, tek dileğim.
Aynen.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun. Seni tanıyalım.
Hüseyin Akpınar abi.
Hüseyin, e, okul açılacak, yaklaşıyor. Neler hissediyorsun?
Çok mutlu hissediyorum kendimi. Okul, okul gelince arkadaşlarımla oynamayı istiyorum. Sonra derslerime çalışmayı istiyorum. Yani okul, mutluluk, bunları hissediyorum.
Peki Yetim Vakfı çantalarla geldi, rengarenk çantalarla, içi kırtasiye ihtiyaçlarınızla.
Bunları kullanmak için, onları kullanmak için çok mutluyum. Onları derslerde çalışacağım. Ben bunları düşünüyorum, bunları şey yapacağım.
Bu hediyeleri size gönderen insanlara bir şey söylemek ister misin?
Teşekkür ediyorum. Onlar için, onlar olmasa zaten ok- okul kırtasiyelerimiz olmaz. Onlar için teşekkür ediyorum buradan.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Yani babamın mesleğini, eczacı.
Eczacı olmak istiyorsun. Bunun için çok çalışman lazım.
Evet, çalışacağım.
Çok mutlu olduk. Yetim Vakfı'ndan çok çok Allah razı olsun. Yani her sıkıntıda yanımızda oldular. Yetim Vakfı'na buradan çok teşekkür ediyoruz.
Kırtasiye ihtiyaçlarının karşılanması çocukları mutlu ediyor mu?
Evet, çok mutlu ediyorlar. Yetim Vakfı'na tekrar ayrıca teşekkür ediyoruz yani. Yani hep yanımızdalar Yetim Vakfı. Allah razı olsun onlardan da.
Çantadan sulu boyalar çıkıyor, defterler çıkıyor, değil mi?
Aynı hepsi çıkıyor. Tekrar Allah razı olsun onlardan, Yetim Vakfı'dan yani Allah razı olsun. Hep sıkıntımızdaykenler vardı yanımızda. Allah razı olsun Yetim Vakfı'dan.
Kızınıza bir soralım bakalım o ne diyecek. Kübra nasılsın? Kübra'ydı değil mi?
Hı hı. Evet.
E, kaça gideceksin?
Üçe gireceğim.
Rengarenk çantalar duruyor arkanda. Ne hissediyorsun?
Çok mutlu.
Ne yapacaksın?
Okuyacağım. İstediğim mesleği olacağım. Hayalime uğra- ulaşmak istiyorsam oku okuyup yazmam gerekiyor.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Avukat. Avukat.
Çok güzel. Çantanın içine baktın mı?
Evet, çok güzel.
Neler var?
Suluk var, defterler, istediğim defter bile ne var. Tek burada bir havuz olsa, hemen böyle burada açılsa. Burada havuz yeri var ama biz gidemiyoruz. Çünkü bizim gittiğimiz havuz üç günlükmüş. Ama buradaki bir tane havuz çok yakın. Oraya e, kayıt olmak istiyoruz ama olamıyoruz. Keşke buraya birileri gelse, buraya bir havuz kursa, biz orada hep böyle atlasak.
İnşallah.
İnşallah.
En büyük hayalin ne?
Ee, keşke bu deprem olmasaydı. Evimiz geri gelse.